Yeni yıl kapıya dayandı. Herkesin aklında ne hediye alsam sorusu var.
Hediye mi bakıyorsunuz şimdi?
Evet.
Ne alacaksınız?
Vallahi hiç karar veremedim. Çok güzel şeyler var.
Kararsız kalanların imdadına İstanbul'da açılan iki ayrı hediye fuarı yetişti. Her iki fuarda çeşit çeşit hediye seçenekleri sunuyor.
Eşinize, annenize dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye almak istiyorsanız bu Ebru'dan yapılan şallar, fularlar tam size göre.
Eşarplarımız elli lira, şallarımız da o şekilde, fularlarımız otuz lira.
Yılbaşı için Ebruli bastonlar, dedelerimiz ve babaannelerimiz için.
Ne kadar fiyatları?
Fiyatları yüz yüz yirmi arasında değişiyor.
İğne oyalarından yapılan bu kolye, küpe ve yüzükler de ömürlük bir hediye arayanlar için.
El emeği, göz nuru, gerçekten ömürlük olan bir kolye. doksan yedi buçuğa alabilirsiniz küpesiyle birlikte.
Küpeleriyle birlikte.
Bu çok kullanışlı kravatları alarak babanıza, eşinize hem güzel bir sürpriz yapabilir hem de onları ömür boyu kravat bağlama zahmetinden kurtarabilirsiniz. Üstelik sadece on lira ödeyerek.
Şuradan bu şekilde çektiğimiz takdirde fermuar çalışıyor. Alttan tutup çektiğimizde de tekrar geri dönüyor. Artık kesinlikle kravat bağlama derdim var. Aa, sabah yetişemedim, şu oldu, bu oldu. Yok.
Fuarda erkeklere özel oyuncaklar da var. Oğlunuza, eşinize bu klasik arabalardan hediye edebilirsiniz. Arabaların fiyatları otuz liradan başlıyor.
Fuarlarda yardım standları da var. Kelebek kanatlarından yapılan bu tablolar Afrikalı çocukların el emeği. Sevdiklerinize aldığınız bu şık ev hediyesiyle Afrikalı çocuklara destek olabilirsiniz.
Fiyatlar değişiyor. Çok özel bir şey isterseniz tabii ki fiyat yükseliyor. Ama ortalama şu çalışma yüz elli milyondan başlıyor.
Şu manzaraya baktığınız zaman içiniz ısınıyor. Ancak bu tablolar sadece içinizi değil, aynı zamanda evinizi de ısıtıyor.
Bakmayın siz böyle tablo gibi durduğuna, aynı zamanda bunlar ısıtıcıdır. Soba gibi ısıtır. Arkasında rezistans göremiyorsunuz. Sır şeklinde yerleştirilmiş. Bu fişi takıyorsunuz. Sürekli takarsanız devamlı aynı ısıyı size veriyor.
Hediyeleri aldınız ama nasıl vereceksiniz? Firmalar o anı da unutulmaz kılmanın yollarını bulmuş. Ancak bunun için yüz lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Almış oldukları ürünleri Noel Baba ile, Noel Anne ile veya palyaço ile evin camı birinci katta direkt cama vurup bir tahta bacak direkt e, hediyeyi camdan da iletebilir.
Yeşilköy ve Harbiye'de açılan fuarlar otuz bir Aralık akşamına kadar ziyaret edilebilir.